TYT sınavına giren tüm öğrencilere geçmiş olsun. Ben coğrafya öğretmeni Alican Hoca. Haliyle coğrafya nasıldı biliyorsunuz, 5 tane soru sordular. Kolay ve orta düzey diyebileceğim sorulardı. Abartılı zorlayan soru tarzı yok idi. Hemen cevapları paylaşayım sizlerle. Biliyorsunuz bir dünya haritası vermiş, iklimle ilgili bir soru sormuştu. Onun cevabı dostlarım 5, yani Endonezya'nın olduğu yer olacaktı. Çünkü ekvatoral iklimi anlatıyordu. Nüfusla ilgili bir Türkiye haritası vermiş, nüfusla ilgili bir soru sormuş ve anladığım kadarıyla bize yanlışı sormuş. Yanlış Tuz Gölü çevresiyle ilgili olan seçenekti. Çünkü 3 numara Tuz Gölü çevresi acaba dağlık olduğu için, iyi yağış aldığı için mi nüfus seyrek diyordu. Oysa tam tersi, orası engebesi az ve yağış az, yani kurak olduğu için seyrektir. O yüzden gerekçeyi yanlış vermiş. O yüzden 3 diyoruz. Bir tane şekilsel bölge sorusu vardı yine klasiklerden. Şekilsel işlevsel bölge var. ÖSYM hangisi şekilsel bölge değildir dedi. Coğrafyada bir şey şekilsel değilse işlevseldir. Karayolları hizmet bölgesi işlevsel bölgeydi. Heyelanla ilgili bir soru vardı. Heyelanı oluşturan nedenler adına ne yanlıştır diyordu. Soru öncüllü bir soruydu. Haliyle zeminin suya doyması, al onu. Ne vardı bakıyorum böyle seçeneklerde. Öğrencilerim arazinin eğimli olması, al onu. Ama tabakaların eğime dik uzanması, alma onu. O yüzden 1 ve 2 olmalıydı. Tabakaların eğime dik uzanması alınmaması lazımdı. Heyelanı tetikleyen bir faktör değil çünkü. Ve son soru da sıcaklıkla ilgili bir soru. Diyor ki sıcaklığı etkileyen faktörlerden biri ışınların geliş açısı. Acaba hangisi ışınların geliş açısını etkilemez? Kolay bir soruydu. Okyanus akıntıları. Okyanus akıntıları zemine düşme açısını etkilemez. Yarınki AYT sınavında herkese başarılar diliyorum. Geçmiş olsun TYT'yi bitiren dostlarımıza da.